Herkese merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf trigonometri konu anlatımımız ile devam edelim. Bir önceki videoda trigonometrik fonksiyonların grafiklerinden bahsetmiştik ve onunla ilgili bir ödev sorumuz vardı. Onun sorusu, onun çözümünü yapalım şimdi. Fx fonksiyonunun grafiğini çiziniz demiş. Şimdi burada üç kosinüs x artı biri oluşturmak için öncelikle bir tablo yapalım demiştik. Şimdi kosinüs x değerlerini biliyoruz. Onları yazarak daha sonra bu ifadeyi elde etmeye çalışacağım. Öncelikle kosinüs x dedik. Değerlerimizi yazalım burada sıfır, pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki ve iki pi noktalarını kontrol edelim. X yerine sıfır yazdığımız zaman kosinüs sıfır değerimiz bir. doksan derecede sıfır geliyordu. yüz seksen derecede eksi bir, üç pi bölü ikide sıfır, iki pi'de yine sıfır gibi bir geliyordu. Daha sonra şimdi üç kosinüs x'i elde edelim burada. üç ile çarptığımız zaman bu verileri üç kosinüs x. Bu verileri dediğim gibi üç ile çarpıyorum. Buradan üç, sıfır, eksi üç, sıfır ve üç geldi. Daha sonra bu ifadeye bir eklememizi istemiş. üç kosinüs x artı bir diyoruz. Yani artık fx fonksiyonu oluşturmuş olacağız. Bu değerleri de bir eklediğimiz zaman dört, bir, dört, buradan bir eklediğimiz zaman eksi iki, bir ekledik, bir ekledik yine dört geldi. Şimdi bu verileri grafiğimizde çizmeye çalışalım. Şimdi sıfır, iki pi aralığını yine şöyle gösterelim. Burası sıfır noktamız, burası pi bölü iki olsun, burası pi, üç pi bölü iki ve iki pi aralığında. Şimdi burada x'in sıfır olduğu yerde fonksiyonun değerinin dört olduğunu söylemiş. Şöyle dört değerini gösterelim ve sıfır olduğunda dört noktasından geçecekmiş. Pi bölü ikide ise bir noktasına karşılık geliyor. Pi bölü ikiye burada bir değerini aldığımız zaman pi bölü ikide bir noktasında, pi'de eksi iki gelmiş. Şöyle eksi ikiyi gösterelim. Pi'de eksi iki noktasında, üç pi bölü ikide bir noktasına karşılık gelmiş yine. iki pi'de ise dört noktasında. Şimdi bu noktaları birleştirdiğimiz zaman dört ile başlamıştık. Sonra buradaki bir değerimiz gelmişti şu şekilde. Daha sonra eksi iki, buradan bir değeri ve eksi buradaki bir değerinden sonra dört değeri geldi. Ve bu ifademiz y eşittir üç kosinüs x artı bir grafiği oldu. Bu şekilde bulan arkadaşlarımız varsa tebrik ederim onları. Şimdi konumuza devam edelim. Şimdi de tanjant x ve kotanjant x fonksiyonlarının grafiklerinden bahsedelim. Bir önceki videoda söylemiştim. Milli Eğitim kazanında şöyle ifade geçiyor. Sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının grafiklerini çizmeyi bilir. Tanjant x ve kotanjant x fonksiyonunun grafikleri de öğrencilere gösterilir şeklinde. Yani sinüs ve kosinüsü mutlaka çizmeyi bilmeniz gerekiyor. Bunların da grafiklerinin nasıl olduğu hakkında bilgi edinebilmeniz için küçük bir şekilde bunlardan bahsedeceğim.
Şimdi tanjant x fonksiyona baktığımız zaman tanjant x fonksiyonunda mesela bu değerleri almamızın sebebi eksi pi bölü iki ile pi bölü iki değerleri almamızın sebebi aslında şu. Burada iki noktada tanımsız geliyor. Yani tanımsız olduğu iki nokta arasındaki değere bakıyoruz aslında. Ve biz tanjant x fonksiyonun periyodunun da pi olduğunu söylemiştik. Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında pi kadarlık bir mesafe var. Ve burada ikisinde de sonuçta ta-, burada tekrar ediyor zaten. Tanımsız gelmiş. Eksi bir, sıfır, bir tanımsız, tekrar eksi bir, sıfır, bir şeklinde devam ediyordu. Bunlarda hocam neden tanımsız, e, gelmiş şeklinde bir aklınıza takılan bir şey varsa onu da hemen açıklayayım. Tanjant x yani tanjant pi bölü iki ifadesi. Tanjant demek aynı zamanda sinüs bölü kosinüs demekti hatırlarsanız. Sinüs pi bölü iki bölü kosinüs pi bölü iki. Şimdi sinüs pi bölü iki yani doksan derece bir geliyordu. Kosinüs doksan ise sıfır geliyordu. bir bölü sıfır yani sayı bölü sıfır tanımsız olduğu için tanjant x fonksiyonu doksan derecede ve eksi doksanda yani iki yüz yetmiş derecede burada tanımsız değerler geliyor. O yüzden tanjant x fonksiyonu bu aralıklarda alıyoruz ki tanımsız olduğu yerleri de grafikte gösterebilelim. Mesela eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında aldık. Burada kırmızı ile nokta nokta gösterdiğimiz yerlerde tanımsız. Yani tanjant x fonksiyonu burada mavi ile gösterdiğim yerler tanjant x fonksiyonu. Tanjant x fonksiyonunun tanımsız olduğu bu eksi pi bölü iki ve pi bölü iki noktalarını hiçbir şekilde kesişmiyor. Yani bu sonsuza kadar burada, e, ifadeye pi bölü iki değerine yaklaşıyor ama hiçbir şekilde bunu kesmiyor. Çünkü kestiği yerde zaten tanımsız olur. Grafiğimiz o yüzden bu şekilde. Pi bölü dörtte yani tanjant kırk beş değerimiz bir geliyordu. Tanjant eksi kırk beş yani yüz otuz beş derecede eksi bir değeri geliyordu. Bunları da yazdığımız zaman tanjant sıfırda sıfır zaten. Bu noktalardan geçecek şekilde ve bu aralıkta dediğim gibi bu aralıklara hiçbir şekilde değmeyecek şekilde tanjant x grafiğimiz bu şekilde geliyor. Ve bunlar yine eksi pi bölü iki ile pi bölü iki ise yine bir sonrakinde pi kadar aralıkta yani pi bölü iki ile bir sonrakinde üç pi bölü iki yine pi kadarlık mesafe. Burada yine aynı değerleri pozitif tarafta ya da negatif tarafta aynı değerleri almaya devam ediyor. Tanjant x fonksiyonumuz bu şekilde. Kotanjant x fonksiyona baktığımız zaman ise kotanjant fonksiyonu da tanımsız olduğu yerler sıfır ve pi değerleri. Hemen ona bakalım. Mesela kotanjant sıfır dediğimiz değer kosinüs sıfır bölü sinüs sıfır demek. Kosinüs sıfır değerimiz bir, sinüs sıfır değerimiz sıfır. Yine sayı bölü sıfırdan tanımsız geldi. Pi de yine aynı şekilde. Burada kosinüs pi bölü sinüs pi eksi bir bölü sıfırdan yine tanımsız geliyor. Dolayısıyla kotanjant x'in de tanımsız olduğu bir aralık seçtiğimiz zaman iki noktası burada tanımsız. Bu aralıklarda grafiğin değerini alacak burada. sıfır ve pi aralığını aldık ve kotanjant x fonksiyonun periyodunun da şöyle söyleyeyim, periyodunun da iki pi olduğun, pardon, pi olduğundan bahsetmiştik. sıfır, pi, pi, iki pi şeklinde devam ediyordu. Mesela grafiğe baktığımız zaman sıfır ve pi değerlerinde tanımsız. Hiçbir şekilde pi'den ve sıfır hiçbir şekilde kesmiyor.
Pi bölü ikide değeri sıfır geldi. Pi bölü dörtte bir geldi. Eksi üç pi bölü dörtte ise eksi bir. Şöyle şunu da yazalım. Buradaki değerde de eksi, pardon, artı burası pi bölü iki. Bir sonrakinde burada üç pi bölü dört gelecek. yüz otuz beş derece. Bu şekilde yine aynı şekilde eksi bir değerini almış olacak. Dolayısıyla kotanjant x fonksiyonumuz da bu şekilde sıfır pi, pi iki pi ya da sıfır eksi pi aralıklarında yine aynı değerleri periyodik fonksiyonlar olduğu için yine aynı değerleri almış oluyor. Tanjant x fonksiyonu ve kotanjant x fonksiyonlarının yönlerine bakabilirsiniz, aldığı değerlere bakabilirsiniz. Bu şekilde aklınızın bir köşesinde bunlar da olsun. Şimdi de trigonometrik fonksiyonların grafikleriyle ilgili sorular çözelim. Şimdi sıfır pi aralığındaki grafiği yukarıda verilen fx fonksiyonunun denklemi hangisidir demiş. Bu tarz sorularda bize zaten şıklarda vermiş birkaç tane değeri yerine yazarak hangi değerde karşılık geliyor ona bakmak daha mantıklı. Mesela sinüs x ifadesi. Şimdi sinüs x fonksiyonunda pi bölü ikide mesela bir gelmiş. Sinüs doksan bir, evet A şıkkı olabilir ama kosinüs doksan değerimiz sıfır olduğu için C şıkkını mesela elemiş oldum. Şimdi burada da kosinüs doksanı mesela yazdığımız zaman kosinüs doksan sıfır. Dolayısıyla burası sıfır eksi birden eksi bir geliyor. Ama kosinüs buradaki doksan derece bire karşılık geldiği için bu da aynı şekilde E şıkkı da elenmiş oluyor. Şimdi doksan derecede bir geldi. Mesela burada doksan yazdığımız zaman bir eksi birden bunun karşılığı sıfır geliyor. Dolayısıyla bu doksanın karşılığı bire gittiği için B şıkkı da olmaz. D'ye baktığımız zaman sin doksan bir, iki çarpı birden iki, iki eksi birden bir. Dolayısıyla bunun karşılığı da burada sin doksan x yerine doksan yazdığımız zaman bu ifadenin de karşılığı bire gidiyor. Bunun da karşılığı bire gidiyor. A da olabilir, D de olabilir. Başka bir değer daha yazalım. Mesela pi değerini yazdığımız zaman ha, istediğiniz bir değeri yazabilirsiniz burada, hiç fark etmez. Pi'yi yazdık mesela. Pi de eksi bir gelmesi gerekiyor. Sinüs pi, sinüs yüz seksen derece sıfır eşitti. Dolayısıyla A şıkkı elendi. Buraya bakalım. Sinüs yine aynı şekilde pi de sıfır. iki çarpı sıfırdan sıfır, eksi birden cevabı eksi bir oldu. Dolayısıyla D şıkkı sağladığı için cevabımızı bulmuş olduk. Bu şekilde grafikleri, test sorularını aslında bulmak çok kolay. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok o yüzden. Yanda grafiği verilen fonksiyonun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yine birkaç tane değer mesela yazalım. Sıfırdan geçiyor mesela, gözünüze çarpan, size göre kolay gelen bir değeri yazabilirsiniz. X değerimiz mesela sıfır yazdığımız zaman sıfır bölü ikiden sıfır gelecek. Kosinüs sıfır değerimiz bir. iki çarpı birden burası iki, eksi üçten eksi bir geldi. Ama sıfır olduğunda sıfırdan geçtiği için A şıkkı elendi. Buraya bakalım, sinüs sıfır geldi. Sinüs sıfır değerimiz sıfır olduğu için burası sıfır. Çarpımdan dolayı cevap sıfır. B şıkkının olma ihtimali yüksek. Buraya bakalım, sinüs sıfır, sıfır geldi. Burası sıfır, sıfır artı birden bunun cevabı bir geldi. sıfır olması gerekiyordu. C şıkkı da elendi. Burası da olabilir. Mesela burada eksi üç bölü iki çarpı sin sıfır demiş. Sinüs x demiş. X yerine yine sıfır yazdığımız zaman burası da sıfır geliyor. D şıkkı da olabilir.
Kosinüs sıfır, bir gelecek. Şimdi burası o zaman eksi bir bölü iki geldi. Artı birden bir bölü iki oldu. Ama bize sıfır yazıldığı zaman sıfır gerektiği için E şıkkını da eledim. Şimdi bu ikisi için başka bir değer daha yazalım. Mesela iki pi olduğunda da cevabın sıfır olması lazım. X yerine iki pi yazdığım zaman iki pi bölü ikiden pi geldi. Sinüs sıfır, sinüs pi yine aynı şekilde sıfır. Burada da aynı şekilde sıfır geliyor. Başka bir değer yazalım. Mesela e, burada üç pi bölü ikiyi yazalım. X yerine şöyle diyeceğim. Eksi üç bölü iki çarpı x yerine üç pi yazdığımız zaman cevabı üç bölü iki olacakmış. X yerine üç pi yazdım. üç pi bölü iki oldu. Dolayısıyla sinüs iki yüz yetmiş derece eksi birdi. Eksi üç bölü iki ile eksi biri çarptığımız zaman burası üç bölü iki geldi. Yani doğru yere gitti. Bu da, bu yine doğru oldu. D'ye bakalım. Eksi üç bölü iki çarpı sinüs üç pi yazmıştık. üç pi. Şimdi üç pi'nin esas ölçüsünü aldığımız zaman ise pi gelecek. Dolayısıyla burası sinüs pi yani sinüs yüz seksen. Burası yine sıfır olacak. Bunun cevabı yine sıfır geldi. Dolayısıyla D şıkkını da eledim. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yukarıda grafiğe verilen fonksiyonun kuralı hangisidir demiş. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Mesela hangi değeri yazabiliriz burada? Hangisi işimize kolaylık sağlar? Mesela x'e sıfır yazdığımız zaman iki noktasından geçiyormuş. sıfır yazalım o zaman. X'e sıfır yazdığım zaman burası iki çarpı sinüs sıfır yazdığım zaman pi bölü üç artı bir gelecek. Sinüs pi bölü üç altmış. Sin altmış değerimiz kök üç bölü iki gelecek. Dolayısıyla burada iki çarpı kök üç bölü iki artı bir. Dolayısıyla bu ifadenin cevabı iki olamaz. A şıkkı gitti. B şıkkına bakalım. Yine aynı şekilde x yerine burada sıfır yazacağım. iki çarpı sinüs pi bölü altı artı bir oldu bu sefer. Pi bölü altı otuz derece. Sin otuz değerimiz bir bölü iki. iki çarpı bir bölü iki artı bir. Buradan da bir artı birden iki geldi. B şıkkı olma ihtimali yüksek. Bunun dışında başka mesela ne olabilir? Burada yine e, ifadede x yerine sıfır yazdım mesela. Burada C şıkkında iki çarpı sinüs pi bölü altı eksi bir oldu. Şimdi burası sinüs pi bölü altı, sin otuz değerimiz bir bölü iki. Burada çarptığımız zaman bir geliyordu. bir eksi birden sıfır geldi. C şıkkı da elendi. Buraya baktığımız zaman şimdi B ve D şıkkı yine x yerine sıfır yazdığımız zaman x ve iki x'in fark etmiyor zaten. Artı bir. Dolayısıyla bunun cevabı da iki olacak. D şıkkı da olabilir. Buraya baktığımız zaman ise altmış derece geldi. altmış derece geldiğinde şimdi şöyle tekrar yazayım bunu da. iki çarpı sinüs burası sıfır zaten. Pi bölü üç eksi bir. Sinüs altmış yine kök üç bölü iki eksi bir gelecek ve bu ifadenin yine iki olması mümkün değil. B ya da D olacak. Başka bir değer daha yazalım. Mesela X yerine burada ne yazabiliriz? Şimdi pi bölü altı değeri var mesela. Biz de pi bölü altı yazdığımız zaman cevabın üç olması gerekiyor. B'ye x yerine pi bölü altı yazdığım zaman iki çarpı sinüs. Burada pi bölü altı yazarsam topladığım zaman iki pi bölü altı yani pi bölü üç olacak. Artı bir. Pi bölü üçün altmış olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla sin altmıştan kök üç bölü iki artı bir geldi. Şimdi bunlar gittiği zaman bu ifade yine üçe eşit olmadı. Bu kısma bakalım. iki çarpı sinüs. Şimdi x yerine pi bölü altı yazdım. iki ile çarptığı için burası pi bölü üç oldu. Pi bölü üç artı pi bölü altı. Dolayısıyla altmış derece ile otuz derece topladığımız zaman burası doksan derece geldi. Yani sinüs pi, sinüs pi bölü iki artı bir. Sin doksan derece zaten birdi. iki çarpı birden iki, iki artı birden de üç oldu. Bize pi bölü altı yazıldığında üç gerekiyordu. B'yi de elemiştik. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı geldi. Bir sonraki soruda yukarı grafiğe verilen fonksiyonun kuralı hangisidir demiş. Şimdi bu grafiği hatırlarsanız ya tanjant x'in ya da kotanjant x'in grafiği olacaktı. Bize zaten kotanjant x değerlerini vermiş. Şimdi yine birkaç tane değeri yazarak kontrol edelim. Mesela pi bölü altıda sıfır gelecekmiş. X yerine pi bölü altı yazalım. Kotanjant üç çarpı pi bölü altıdan burası pi bölü iki artı pi bölü iki geldi. Yani kotanjant pi oldu. Şimdi kotanjant pi değerimizi de şöyle kontrol ediyorduk. Kos, e, kosinüs pi bölü sinüs pi geliyordu. Yani burası eksi bir bölü sıfırdan tanımsız olması gerekiyor. Normalde pi bölü altıda sıfır gelmesi gerekirken burada tanımsız geldi. A şıkkını eledim. X yerine yine aynı şekilde pi bölü altı yazdığımız zaman kotanjant burası pi bölü iki oldu. Şimdi kotanjant pi bölü iki, kosinüs pi bölü iki bölü yani kosinüs doksan bölü sin doksan. Dolayısıyla sıfır bölü birden sıfır olması gerekiyor. Evet, B şıkkı olabilir. Aynı şekilde burada da kotanjant üç x sonuçta eksi sıfır da gelse yine sıfır. Burası da olacak. Bu kısımlara bakalım. üç x geldi. Şimdi eksi kotanjant. X yerine pi bölü altı yazdım. Pi bölü iki artı pi bölü altı geldi. Yani doksan artı otuz oldu buradan. Şöyle diyelim eksi kotanjant doksan artı otuzdan dereceye de çevirebilirim burada. yüz yirmi derece olacak. Şimdi kotanjant yüz yirmiyi nasıl bakıyorduk onu kontrol edelim. Dar açıya çevireceğiz bunu. Kotanjant yüz seksen eksi mesela altmış diyebiliriz. yüz seksen eksi altmış yani yüz yirmi derece ikinci bölgede olduğu için işareti eksi gelecek. Dışarıda bir eksi var. Burası artı oldu. Kotanjant altmış. Kotanjant altmış derecede zaten bir bölü kök üç geliyordu. Cevabının sıfır olması gerekirken bir bölü kök üç geldi. D şıkkı da elendi.
Son olarak E şıkkına bakalım. Eksi kotanjant üç x demiş. Yine pi bölü altı yazdım. Pi bölü iki artı pi bölü üç oldu. Bu sefer de kotanjant doksan artı altmıştan yüz elli derece gelecek burası. Şimdi yüz elli de yine yüz seksen eksi otuz şeklinde yazalım bu sefer. Yine ikinci bölgede olduğu için eksi, buradaki eksiyi artı yaptı. Kotanjant burada değerimizde dar açı yazıyorduk otuz. Kotanjant otuz derecede kök üçe eşitti. Bize yine burada pi bölü altı yazdığımız zaman sıfır gelmesi gerekirken kök üç geldi. Bu da gitti. Şimdi B ve C'den biri olacak. Başka hangi değeri yazalım? Mesela burada e, şu değeri kullanabiliriz. sıfır ve pi bölü üçte mesela tanımsız gelecek. sıfırı kullanabiliriz mesela. sıfır yazdığımız zaman buradaki değerimiz e, şöyle aslında yine aynı şekilde sıfır gelecek. Ama pi bölü üçü yazarsak aslında şöyle diyelim. Kotanjant x yerine pi bölü üç yazdım. Kotanjant pi geldi. Burada x yerine pi yazdım. Pi bölü üç yazdım. Eksi kotanjant pi geldi. Şimdi kotanjant kosinüs bölü sinüstü. Yani eksi bir bölü sıfır gelecek. Buradan yine aynı şekilde tanımsız geldi. Burada da eksi bir bölü sıfır, eksiyle de çarptık. bir bölü sıfır oldu. Şimdi buradaki ifade de yine sonuçta tanımsız olduğu için pi bölü üçte de yine aynı şekilde tanımsız. Eksi bir bölü sıfırda da tanımsız ama burası eksi olduğu için burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz. Yani pi bölü üçte eksi sonsuza doğru mu gidiyor, artı sonsuza doğru mu gidiyor ona bakacağız. Şimdi pi bölü üçte yukarıya doğru yani artı sonsuza doğru gittiği için burada pi bölü üç yazdığım zaman cevabının artı sonsuz olması gerekiyor. Dolayısıyla ben burada eksi kotanjant üç x ifadesinde x yerine pi bölü üç yazdığım zaman artı sonsuz geldiği için o zaman bunun cevabı C şıkkı olmak zorunda. Devam edelim örneklerimize. Bu arada e, takıldığınız yerler varsa arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtin. Kanalıma henüz abone olmadıysanız da kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Yukarıdaki şekilde sıfır iki pi aralığında tanımlı fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre a ile b'nin değerlerini bulmamız lazım ki a artı iki b'yi bulabilelim. Şimdi yine birkaç tane değer vererek fonksiyonda buradaki a ve b değerlerini bulabiliriz. Mesela x'e sıfır yazdığı zaman bir noktasından geçmiş. O zaman burada x'e sıfır yazdığım zaman a artı b çarpı kosinüs sıfır gelecek. Bu ifade fx değeri yani f sıfır değeri bire eşit olmak zorunda. Şimdi kosinüs sıfır değerimiz bir olduğu için burası a artı b değeri bir geldi. Başka bir değer daha yazalım. Mesela şöyle diyelim pi bölü ikiyi mesela yazdığımız zaman pi bölü ikide de üç noktasından geçecekmiş. A artı b çarpı kosinüs pi bölü iki değeri üçe eşit olacak. Şimdi pi bölü ikide kosinüs değeri sıfırdı. O zaman buradaki b çarpı sıfırdan b gitti ve a değeri kaldı. A değerinin de üç olduğunu bulduk. A üç ise zaten buradan b değerini bulabiliriz. üç artı b değeri bire eşit. B değeri de buradan eksi iki geldi. A artı iki b'yi istemiş bizden. A değerimiz üç artı iki çarpı B değerimiz eksi iki. Buradan da cevabımız eksi bir oldu.
Son sorumuza bakalım şimdi. Artık fonksiyonların grafiklerini tamamlıyoruz. Grafiğe verilen f fonksiyonunun periyodu nedir demiş. Şimdi bunu bir önceki videoda, iki önceki videoda hatta görmüştük. Şimdi fonksiyonun periyoduna baktığımız zaman acaba nereden itibaren aynı görüntüyü veriyor ona bakacağız. Mesela şimdi burada sıfırda bir gelmiş. Buradaki görüntü bu şekilde oluşmuş. Mesela U şeklinde bir görüntü oluşmuş. Bunun aynısı aslında burada mesela sıfıra karşılık bir, eksi iki pi'ye karşılık da bir gelmiş ve buradan itibaren de aynı görüntüsü oluşmuş. Dolayısıyla burada periyodu yani tekrarlandığı aralık sıfır iki pi aralığındaki olan görüntünün aynısı eksi iki pi ile sıfır aralığında da olmuş. Dolayısıyla bu ifadenin periyodu iki pi'dir diyoruz. Son olarak da geldik ödev sorumuza. Aynı benim çözdüğüm gibi bir grafik verdim arkadaşlar ve bu grafikte ifadelerin hangileri bu fonksiyona aittir onu bulmanız gerekiyor. Yine benim yaptığım gibi birkaç tane gözünüze çarpan değeri yazarak ifadelerden birini burada hangisi olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Grafik soruları dediğim gibi zor değil kesinlikle. Mesela size klasik sınavlarınızda klasik sorular karşınıza gelirse de bir önceki videoda yaptığımız gibi kendiniz tabloyu yaparak grafiği çok rahat bir şekilde çizebilirsiniz. Ya da bu şekilde test sorusuysa yine birkaç tane değeri yerine yazarak bunları çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ödev sorusunun cevabını yorumlardan bek-, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan yerler varsa, kafanızı karıştıran yerler varsa yorumlarda belirtin. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ben de elimden geldiği kadarıyla. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.